Mehmet Şimşek göreve geldiği anda dolar TL'de yukarı yönlü hamleyi gördük ve söylediği şuydu: serbest piyasaya geri döneceğiz. Bakın, serbest piyasaya geri dönsek dolar bu şekilde durmaz. Hamle yukarı yönlü devam eder. Ama görüyorsunuz ki alttan gelen şu destek bugün yukarı yönde gitmesi gereken dolar TL'yi göndermiyorsa bilin ki Merkez Bankası yine dolar satıyordur ve aşağı yönlü hareket gelebilme riskini içerir. Ama nereye kadar olur bu? 22.80'e kadar. Ben 22.80'e gelmesi gerektiğini de düşünmüyorum. Faiz kararıyla doların düşmesi değil, yukarı yönlü hareketini tamamlaması lazım. Çünkü asıl olan rakama doğru 28.30'lara doğru geldikten sonra faiz oranlarını siz hala doğru şekilde artırıyorsanız oradan itibaren bir gevşeme olur. Ama onun öncesinde çok sert bir faiz, mesela faizleri %40'a çıkarmadığınız müddetçe dolarda ben bir hareket olacağını aşağı yönlü beklemiyorum. Aynı zamanda haftalıkta bakın aynı durumu anlattım. Aslında bu bandın içerisine geri döndük biz. Bu bandın alt noktasından yukarıya ve şu şekilde yukarıya doğru hamlesinin gelmesi lazım. Bu rakam 28 görüyorsunuz. Şimdi bizim bulunduğumuz yerde bir formasyon oluşturuyoruz. Bu formasyonda 28'e doğru bir hareketlenme olmalı. 28'i bir anda görmesi zaten hoş olmaz ama kademeli şekilde en azından Ağustos'a, Eylül'e kadar bizim burayı görmemiz ve bundan sonra da aşağı yönlü hareketi yapmamız lazım. Aşağı yönlü hareketi yaptığımız seviyeden itibaren de faizlerin düzgün artırılıyor olması lazım ve kuralların eski haline dönmüş ve piyasanın rahatlamış olması lazım. Yoksa siz hiçbir şey değiştirmeden sadece kademeli birkaç faiz artışıyla doların düşmesini beklerseniz yanılırsınız olarak ifade etmek gerekir. Euro tarafına gelirsek de Euro'da da benzer bir hareket var. Bakın alt noktayı görüyorsunuz. Alt noktadan tepede 28.200 gözüküyor. Devamı zaten Euro'da aylıkta göreceksiniz. Aylıkta ise 30'u görmesi lazım. Şimdi şu noktayı 20'yi kırdığınızdan beri 30'u görmesi gereken bir Euro var. Siz daha yolu yarılamışsınız. Yolun bir yarı daha kısmı var. 30'a geleceksiniz. Şimdi 30 kısmına geldiğinizde de siz hamleleri yanlış yaparsanız 60'ı görürsünüz. Bu anlamda henüz daha doların aşağı yönlü ya da euronun aşağı yönlü hareketlerini söylemek için çok erken. Sadece uygulamaları takip edecek piyasa. Diyelim siz faiz artırdınız, 20'ye getirdiniz. 20'den sonra da artırmayı bıraktınız. O zaman euro ve dolar yükselmeye yine devam edecektir. Ya da çok küçük artışlar yapmaya başladınız. Piyasa bunu ciddiye bile almadı. Devam edecektir. Sizin hamleleri düzgün yapabilmeniz lazım ve hatasız yapabilmeniz lazım. Bu da kolay değil. Piyasa sizi test edecektir. Test etmeden öyle bir faiz artışıyla işler tersine dönmez. Başka videoda görüşmek üzere.